Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de gayet iyiyim. Şu an sizinle olduğum için gayet sevinçliyim. Ee, bugünkü videomuzun konusu aklımdaki kişi beni oyalıyor mu diye bir açılım yapmak istedim. Ee, özellikle deste seçmeli olarak e, yapın denildiği için, çoğunlukla denildiği için gene bir e, simgelerimi ayarladım. Deste seçmeli olarak yapacağım. Ee, Ben kartlarımı karıştırmaya başladım. Siz lütfen aklınızdaki kişileri düşünmeye başlayın. Şöyle bir odaklanın. İlişki dinamiğinizi düşünün, yaşadıklarınızı düşünün. Onunla güzel anılarınızı, kötü anılarınızı, pişmanlıklarınızı, sevinçlerinizi, her şeyi düşünün. Özellikle onda e, iyice bir odaklanmaya çalışın. Mümkünse adını soyadını söyleyin. E, söyleyemiyorsanız içinizden düşünün. Enerjiniz şöyle güzel bir geçsin. Aklımızdaki kişi beni oyalıyor musun? Ciddi misin? Duygularında nasılsın? Samimi misin? Yoksa beni kandırma peşinde misin? Şöyle hepsini güzel karıştıralım. Özellikle ben videoyu açarken, yani açmadan önce karıştırmayı çok tercih etmiyorum. Videoyu başlattığımda karıştırmayı tercih ediyorum. Çünkü enerjinizin dediğim gibi geçmesi benim için çok önemli. Odaklanmanız çok önemli. Zamansız bir tarottur. Kolektif bilince adanmıştır. Her videomda olduğu gibi size en yakın gelen desteği seçerseniz umarım uyumlanacaksınız inşallah. Şimdi birinci destemizi oluşturalım. Bunlar özellikle gözüktü. Alacağım. Şunu da alacağım. Açılmadan aldım kartı. Beni oyalıyor musun? Ne düşünüyorsun? Ciddi misin? Bunu alacağım. Kendine attı. Bir tane almak istiyorum. Geldi. Bunu da alacağım şöyle. Bugün enerji yoğun. Kartlar özellikle geliyorlar.
Kendileri burada bulunmayı, burada olmayı istiyorlar bizimle. Bunu böyle seçmek istedim. Tamam. Şimdi evet. Şöyle düzeltelim. Buraya Osho seçmedim. Ee, klasikten seçtim arkadaşlar. Bu şekilde yapmak istedim. İçimden böyle geldi. Dediğim gibi size hangisi yakın geliyorsa, şimdi göstereyim kameraya. Pembe bir çanta, minik bebek çantaları. İki buçuk yaşındaki kızımın oyuncaklarından ben bunları ayarlıyorum. Bu birinci deste için. Bu da mavi bir gene bebek çantası. Üzerinde kabartmalı bir gül deseni var. Belki sizin için bir mesaj ol-, oluşturur diye söylüyorum. Şöyle heh, daha iyi gözüktü. Aynen parladı. Ee, bunu da ikinci desteme bıraktım. Biraz bekliyorum. Siz odaklanın. Birer tane de Rumi'den çekeceğim. Ne yapmamız gerekiyor diye. Bizim ne yapmamız gerekiyor diye. Onları da en son açacağım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Şimdi gözüme çarptı. Normalde başta böyle bir düşüncem yoktu. Böyle spontane yaptık desteleri. Buyurun. Seçmişsinizdir diye düşünüyorum. Yeterli gelmediyse durdurabilirsiniz. Ben ikinci destemi şöyle kenara alıyorum. Şöyle karışmasın. Tamam. Tamam. Şimdi daha düzgün oldu. Aklımızdaki kişi bizi oyalıyor musun? Ciddi misin? Ne düşünüyorsun? Şimdi aklımızdaki kişiden, evet. Şu anda birinci deste için söylemek e, gerekirse şu anda bir şeyleri beklediğim, e, normalde olması gereken istediği yer olarak sizin yanınız olduğunu, fakat sorumlulukları sebebiyle Bırakamayacak, bırakamayacağı durumlar olması sebebiyle ve orada bulunmak zorunda olması sebebiyle şu anda beklediği, arada kaldığı, e, size tam olarak gelemediği böyle sıkışmışlık enerjilerinde bir durumdan bahsediyorum arkadaşlar. Bu kişinin şu anki e, ilk kartta anlattığı durumu bu şekilde. Değnek ikilisi gelmiş. Ve normalde aklı, gönlü, beyni sizde olmasına karşın e, maalesef ki fiziki olarak şu anda bulunması gereken yerde bulunuyor. Ve e, bu kişinin bir e, değnek kralı olarak geldiğini ve tılsım kralı olarak geldiğini söylemek istiyorum. Şimdi değnek krallarında arzu, arzusu, tutkusu, bu deste beni yalnız konuşturmuyor. Bir yudum su rica <laughs> edeceğim, alacağım. Pardon, müsaadenizle. Dilimi döndürmüyor. Anlatmamı istemiyormuş gibi sanki haline. Çok pardon. Ee, değnek kralı olarak gel, gelmesi sebebiyle değnek krallarında gerçekten çok büyük bir arzu, tutku, şehvet duyguları vardır. Ve kendi isteği doğrultusunda kafasına koyduğu şeyi yapan, ateş enerjilerinde olan, hareketli, atik, e, zeki, heyecanlı, e, coşkulu kişiliklerdir değnek kralları. Ve bu kişinin sizi e, özellikle özel çekim olarak da arzu tutkusu doğrultusunda, istemek doğrultusunda da çok özlem, hasret çektiğini, sizi gerçekten yanınızda olmak istediğini, sizi çok özel birisi olarak gördüğünü söylemek istiyorum. Ve şu anki şartlarından en baskın kartta kupa dörtlüsü gelmiş. Şartlarından memnun olmayan, elisine, elini çenesine koymuş. Bakar mısınız haline? Ee, ya ben ne yapabilirim ki? Hani ben nasıl gelebilirim ki sana? Bak görüyorsun beni ya da halimi ya da uğraştığım şeyleri. Tamamıyla böyle söylüyor arkadaşlar. Ya ben burayı maalesef bırakıp gelemem. Buna mecburum. Burada durmak zorundayım. Fakat burada durmaktan da hoşnut değilim ee, diyen bir aklınızdaki kişi var. Ve yıkılan kuleyle gelmiş. Bir şeyleri aydınlanmış, bir şeylerin farkına varmış, bir şeyleri anlamış. Burada tabii ki neyi anladığını soracağım. Duygu kartlarımı arıyorum. Ee, bana akan şu yönde, yanına e, memnuniyetsizlik kartı ve tılsım kralı düştüğü için tılsım kralında izlemek, gözlemlemek, e, bakmak, incelemek, uzun uzadıya plan yapmak, elle tutulur şeyler için maddi manevi uzun yatırımlar yapmak vardır tılsım kralında. Ben e, size dair artık daha uzun planlara girdiğini, düşünmekteyim. E, ve bunu e, nacizane tekrardan soruyorum. Yıkılan kulede neyi anladın aklımızdaki kişi? Ne, neye e, aydınlandın? Neyin farkına vardın? Dönüşüm. Evet, o normalde bu buradaki e, olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim, bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı. Burada artık öncesi durumdan çok daha farklı bir aklınızdaki kişi olduğunu söylüyor. Ne konuda değişmiş? Yalnızlık, tek olmak, boşluk ve kopukluk hissi. Yani daha öncesinde kendini soyutladığı, yalnız kaldığı, size karşı da bir duvar ördüğü, çok da fazla iletişimsiz olduğu konusunda bir durumu varmış. Fakat bundan sonraki aşamalarda size karşı bu konuda dönüşüm yaşadığı, daha fazla farkında olduğu, ya artık ben bu durumu değiştirmem lazım, biraz daha iletişim kurmalıyım, biraz daha artık o insanla, yani siz beni dinleyen arkadaşımla bu kopukluğu gidermeliyim, bu boşluğu doldurmalıyım. Artık ben kendimi bile bile yalnız bırakmamalıyım. Kendimi bile bile bu, buna sürüklememeliyim. Bu düşünce haline gene burada çenesine ellerini koymuş bir düşünen kişi vardır. Burada da gene aynı şekilde. Yani ben bu durumu dönüştürmeliyim, bu durumu değiştirmeliyim. Peki nasıl değiştireceksin? Bu durum için şans yaratacağım diyor arkadaşlar. Kesinlikle bu duruma niyetlendim. Aynen öyle. Dediğim gibi çıktı. Tahmin ettiğim ve e, hissettiğim gibi. E, Tılsım kralı olarak size karşı artık bir şans yarattığını, daha ciddi düşündüğünü, daha uzun vadeli düşündüğünü, sizin için artık böyle bazı şeyleri kovaladığını, bazı durumlar içerisinde biraz daha olasılıkları zorlayacağını, biraz daha uzun vadeli plan programlara gireceğini söylüyor aklınızdaki kişiler. Artık öncesinde daha farklı bir durumdaymış. Yani daha iletişimsiz, daha e, kendi halinde, daha hani içine kapanık, daha sessiz durumdaymış. Fakat bu durumdan şu yıkılan kuleyle dersini almış, bildiğiniz böyle kafasına şimşekler çakmış ve dönüşmüş. Artık o durumdan, bu memnuniyetsizlik halinden o kadar sıkılmış, o kadar bıkmış ki artık benim bu durumu değiştirmem lazım. Artık ben de bu kadar kendime boşu boşuna acı çektiriyorum. E, aklımdaki kişiye de, yani aklınızdaki kişi sizin için söylüyor. E, aklımdaki kişiye de ben bu durumu yaşatıyorum. Yazık artık bize dediği e, ve ders aldığı durum neticesinde artık tılsım kralına geçmiş. Yani olasılıkları değerlendireceğim. Artık uzun vadeli bir şeyler yapacağım ve düşüneceğim. Ama bu durumu böyle e, teker teker, e, yavaş yavaş izleye izleye, deneyimleye deneyimleye yapacağım. Çok ani, çok hızlı bir hareket beklememeniz konusunda e, söylüyorum bu durumu. Çünkü tılsımlarda ağır kanlılık vardır. Toprak enerjileridir. Ve hmm, devam etmek gerekirse Aklınızdaki kişinin öncelikle çok zeki olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ve e, artık e, biraz daha masumane enerjilere geçmiş, biraz daha sakin enerjilere geçmiş ve sizinle alakalı gelecek planlarına dair aile kurma içgüdüsü altına girdiğini, içine girdiğini söylemek istiyorum sevinçle. Artık e, çok büyük beklentileri varmış öncesinde fakat bunu artık indirgemiş. Biraz daha sakinleşmiş. Bu düşünme evresi, bu e, memnuniyetsiz içine kapandığı durum neticesinde artık daha ehlileşmiş, daha sakinleşmiş, daha e, düşüncelerinin getirisi olan e, mantıklı kararları alma yolunda, yani aile kurma, artık uzun vadeli düşünme, planlama, olasılıklarınızı daha iyi değerlendirme konusunda daha akılcı çözümler yoluna gideceğini, daha bu konuda sakin, mantıklı durumlar içerisinde bulunacağını, daha fevri, daha böyle hırslı, daha negatif enerjiler çalıştırmayacağını, daha masumane enerjiler çalıştıracağını ve bu beklentiler içerisinde de çok çok büyük böyle mucizevi şeyler olmadan, öyle bir beklenti içine girmeden daha böyle minimal, daha hani olması gereken olsun, daha böyle atla deve olmasın da olması gereken olsun diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Çok güzel buldum ve kesinlikle sizinle bir aile çatısı altında buluşmak isteyen, sizi ailesi gibi gören, aile içerisindeyseniz daha ilişkinizi güzelleştirmek isteyen, aile ilişkisi içerisinde değilseniz de yuva kurma yolunda ilerlemek isteyen, çok güzel düşüncelere sahip, uzun vadeli planlar yapan bir aklınızdaki kişi var. Harika çıktı, daha ne olsun. Ee, tabii ki sizi oyalamıyormuş. Aslında kafasında bazı şeyler varmış, sorumlulukları varmış. Özetlemek gerekirsek e, bu konuda artık e, tılsım kralı olarak davranacağını, sizi ailesi gibi gördüğünü ve aile e, yuva kurma e, e, isteği içerisinde artık olduğunu, e, uzun vadeli planlar doğrultusunda da bu isteğini yerine getireceğini söyleyen bir aklımızdaki kişi var. Burada sizin yapmanız gereken için bir tane Rumi çekmiştim arkadaşlar. Beni dinleyen arkadaşım ne yapsın dediğimde dinarların yedilisi, yani e, tılsım yedilisi çıktı. Burada yarın deme, nice yarınlar geçti gitti diyor. Aslında e, sizi dinleyen, e, yani beni dinleyen için çekmiştim ama daha ziyade e, buradaki sanki tılsım kralına atıfta bulunan, sizi bekletme enerjilerini almış kişiye e, söyleyen bir Rumi kartı çıktı. Ama sizin de eğer böyle bir Bekletme enerjiniz varsa, erteleme enerjiniz varsa lütfen üstünüze alının. Hikayenize göre alının. Ee, ana temada sizin yapmanız gereken doğrultusunda çekmiştim kartı. E, fakat çok senkron geldi açılıma. O yüzden e, açılımla ilişkilendirdim. Aklınızdaki kişiyle ilişkilendirdim. E, yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Artık bazı şeyleri ertelememeniz konusunda, bazı şeyleri artık çok zamana yaymamanız konusunda, eğer ki zamana yayarsanız artık bu dallarda toplamadığınız üzümlerin ekşiyeceğini, bu üzümlerin artık tadının kaçacağını söyleyen, e, artık bu durumun zamanının geldiğini söyleyen bir e, kartla Rumi açılımı sonlandırdı arkadaşlar. Evet, çok güzel çıktı. Umarım almanız gereken mesajı almışsınızdır. Birinci destemizde bu mesajlar geldi bize. Ben kartlarıma çok teşekkür ediyorum ve Rabbime de keza bana söylettikleri için şükranlarımı sunuyorum. Şöyle birinci destemi kenara alıyorum. İkinci destemle devam ediyorum. Bu arada bana açıklama kısmında yazıyor. Bireysel danışmanlık konusunda benimle iletişim kurmak isterseniz, benimle görüşmek isterseniz, kendinize ait hikayenizde daha özel bir açılım yaptırmak isterseniz meralle tarot at gmail nokta com'a mail atmanız yeterli. Şunu da şöyle kapalı kalsın. Evet, şimdi buradaki arkadaşımız, ikinci destedeki arkadaşımız e, neymiş? Sizi oyalıyor mu, oyalamıyor mu, kandırıyor mu, kandırmıyor mu? Ne yapıyormuş bakalım. Şimdi ikinci destedeki arkadaşımızın gerçekten e, uğraştığı, yoğun uğraştığı, çatıştığı, e, belki kavga enerjilerinde bile olacağı bir e, değnek yedilisi kartı gelmiş arkadaşlar. Bu e, karşı koymaktır, kendini korumaktır, dış etkenlere karşı savaşmaktır, mücadele etmektir, uğraşmaktır. Ama sıkıntılı bir uğraşmaktan bahseder burada. Yani bir gerçekten etrafı tarafından sanki bir e, sıkıntıya uğratılmış, bir e, sıkıştırılmış bir e, kişiden bahsediyoruz. Ve bu kişi kendini korumak için elindeki değneği görüyorsunuz. Eline bir değnek almış. Hadi buyurun gelin de bak ben size ne, neler göstereceğim diyen, e, özellikle dış dediğim gibi etkenlere karşı, size karşı değil, bir durum, bir tutum sergiliyor ve gerçekten artık e, sinirli bir halde çıkmış buradaki değnek yedilisinde. Fakat size karşı duyguları prens enerjilerinde çıkmış, kupa prensi olarak çıkmış. Biraz tıfıl, biraz korkak enerjiler olduğunu söylemem gerekiyor. E, korktuğunu söylemem gerekiyor. En sonunda da ay kartı çıkmış. Şimdi neden korktuğuna falan bakacağız. Hiç merak etmeyin. Böyle en dibine kadar ineceğiz. E, kafamızda soru işareti kalmayacak. Bendeki e, açılımlar böyle. <laughs> Benim yapım böyle. Ben biraz daha değişik bakıyorum biliyorsunuz tarz olarak. E, ve ölüm kartı çıkmış arkadaşlar burada. Bir şeyleri öldürdüğü, bir şeyleri e, Yerine yeni şeyleri doğurduğu, artık yeni şeyleri e, yenilediği bir anka kuşu misali içinde bir şeyleri öldürüp yerine yenisini doğurduğunu söylemek istiyorum. Bu konuda ölüm kartı için ben şundan e, bilgi, bilgi akıyor bana. Bir tılsım ası gelmesi sebebiyle tılsım aslarında başlangıçlar vardır bildiğiniz üzere. Ve e, artık kupa prensinden çıkıp tılsım asına doğru ilerleyecek olan ben bir kişi olduğunu düşünmekteyim. Açılım e, kombinasyonunda öyle ne dönüşüyor arkadaşlar. Aynen. Size karşı çok kontrolcü davranmış kesinlikle. Doğru geldi. Ön sezim de doğru geldi. Okumam da doğru geldi. Şükürler olsun. Ee, Kupa prensi olarak size korkak yaklaşmış. Gerçekten korkak yaklaşmış. Yani ne yapacağını bilememiş, nasıl davranacağını bilememiş. Hem kupa prensi hem kupa prensi burada arkadaşlar. Siz çünkü çok yüksek çıkmışsınız enerji olarak. İmparatoriçe enerjilerinde çıkmışsınız. Yani böyle gömlek farkı var aranızda. İki gömlek büyüksünüz onun enerjisine karşı. Ve size nasıl davranacağını bilememiş, nasıl yaklaşacağını bilememiş. Size nasıl davransa da sizi böyle yüreğini açsa da siz de onu böyle kabul etseniz ya hani bakar mısınız şuna? Siz öyle bir e, çıkmışsınız ki hani kimseye eyvallahınız yok, kimseye e, tamahınız yok, istifinizi bozmuyorsunuz, her şeyiniz tas tamam. E, ama o böyle ya ben nasıl göstersem bu kupayı acaba gibi böyle bir yapıda çıkmış. E, ve e, açıkçası çok korkmuş. Ay kartı, kupa prensi, kupa prensi ve e, imparatoriçe kartıyla çıkmış arkadaşlar. Kesinlikle artık size karşı bir kontrolcü davranmaktan çıkıp gerçekten cesaretini toplayıp elde tutulur bir şeylerle gelmek istiyor. Fakat o kişi çok korkuyor. Çok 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 korkuyor ya. Ee, size karşı e, şey olmaktan korkuyor, mahcup olmaktan korkuyor, size yetememekten korkuyor. Sizinle enerjilerinin, e, frekanslarının, boyutlarının aralarında uçurum olduğunu düşünüyor. Yani o prens enerjilerinde çıkmış, siz imparatoriçe enerjilerinde çıkmışsınız. E, yani kartları tabii detaylandırmam gerekirse prens enerjileri dediğim gibi çok korkak, çok tıfıl, çok böyle minik enerjilerde böyle yandan yandan yengeç gibi gelirler. Ama imparatoriçe kartı öyle mi? Hani şöyle yürüse e, vay be ne geçti dersiniz ya arkasından. Hani öyle bir yapıdasınız. E, size karşı gerçekten çok e, tıfıl enerjiler çalıştırıyor. Çok korkuyor. Size nasıl kendimi aktar, aktarsam diye çok korkuyor. Nasıl sizi kazansam diye çok korkuyor. Ve aynı zamanda sizinle alakalı bilgi topluyor. Yakın çevrenizden bilgi topluyor.
Ee, arkadaşlarınız varsa ortak arkadaşlarınız, onlardan görüştüğünüz aile çevreniz veya e, o şekilde bir e, münasebetiniz varsa, bir akraba yakınlığınız varsa keza öyle. Yani size yakın olduğu, ortak paydada buluştuğu her kim varsa, işse iş, akrabaysa akraba, arkadaşsa arkadaş, e, sizinle, e, sizden bilgi alabileceği her kimseden, herkesten e, kesinlikle ne olabilirse ben bunu öğrenmem lazım. Hayatında birisi var mı? E, nasıl? E, ne alemde? Beni düşünüyor mu? Acaba beni ister mi? Benim gibi birisiyle olmak ister mi? Falan diye böyle bir e, bilgi toplama peşinde ve bunu da yapıyor. Aynı şekilde size karşı çok çok özel buluyor sizi. Size karşı da ben bir şans yakalasam, yani e, bir fırsat kollasam da bir gitsem, bir kendimi göstersem, e, ya benim sana böyle duygularım var desem, beni, beni beğenir mi acaba? Beni ister mi acaba? Böyle böyle ya, hani böyle düşüncelerde anlatabiliyor muyum? Direkt böyle duyguları bana akıyor adeta. Empatlık e, olarak hissedebiliyorum kesinlikle. Ve e, bu konuda aşırı şekilde kendine dert edinmiş, aşırı şekilde e, yük edinmiş. Yani ben bu konuda e, ben ne yapsam da bu e, kendi duygularımı kanıtlayıp, gösterip, e, ima edip, e, onu kazanıp e, beraber bu yolculuğu yapsak diyen o kadar tıfıl enerjilerde, o kadar böyle korkak enerjilerde birisi var ki. Hani masumane enerjiler çalıştırdığını, çok e, kendini biraz daha size karşı aciz, biraz daha tıfıl enerjilerde gördüğünü söylemek istiyorum. Üzüldüğüm için birazcık da böyle hafif şey oldum, burkuldum diyeyim, içim burkuldu. E, burada bu durumu eşitleyebilmek için, bu durumu kendini gösterebilmek için ve kendi duygularını size kanıtlayabilmek için aşırı şekilde üzerinde bir yük var. Ee, bu on, ondaki en merkez nokta, hayattaki şu an istediği en çok şey sizsiniz arkadaşlar. Fakat bu durum onda aşırı bir yük edinmiş. Şu anda e, kafasını kaldıramıyor, önünü göremiyor. Ben ne yapmalıyım, ben ne edeceğim ki e, beni dinleyen arkadaşımı kazanacağım diyor. Böyle kafayı yeme enerjilerinde diyebilirim size. Bu konuda aşırı şekilde bir baskı yaşıyor. Bakın baskı kartı, manipüle etme, zor, zorla yapılan dayatılan işler, daralma veya sıkıntıya düşme ve değnek onlusu aynı senkron geldi. Aşırı şekilde bir yük edinmiş kendine, bu konuda bir yük edinmiş. Ben ne yapayım da sizi kazanayım diye, hangi yoldan gideyim, hangi e, yöntemi deneyeyim, hangi plan projeyi yapayım, hangi şansı kollayayım da bir e, kendimi aktarayım diye aşırı şekilde kendine baskı yapıyor. Ve bu kişi de size karşı çok ciddi olduğunu söylemek istiyorum. Her taraftan e, böyle duygular akıyor yani. Kupa prensi, kupa prensi, tılsım e, ası başlangıç yapmak istiyor. Dolu dolu bir başlangıç, elle tutulur bir başlangıç. Keza burada da Balığı kupasının içine koymuş, getiriyor size göstermek için. Fakat çok korkuyor. Korku kartı, değnek onlusu, baskı e, ve artık hani şey e, fakat bunu dönüştürmüş. Kendinde ölümü, yani ölüm kartında kontrolcü olmayı daha öncesinde çok e, korkakmış, çok kontrolcüymüş, kendini çok saklamış, düşüncelerini, tavırlarını, duygularını aşırı şekilde sakınmış kendini sizden. Fakat onu artık e, terk etmiş, öldürmüş bu konuyu. Yani daha sonrasında size karşı daha e, samimi, daha güzel yaklaşacak. Zaten Tılsım e, ası, Kupa Prensi e, kesinlikle bu başlangıcı e, gösteriyor. Pekala, sizin yapmanız gereken şey nedir? Bu e, arkadaşımız için, aklınızdaki kişi için Pir kartı geldi arkadaşlar. Pir kartında bir bilgi her iki dünya içinde rahmettir. Yani pir kartında e, ermiş kartıdır. İçine dönmektir, düşünmektir, aydınlanmaktır, ışığını bulmaktır, e, olgunlaşmaktır, ermişlik vasfına ulaşmaktır. E, bir şeylerden emin olmaktır, anlamaktır. Yani siz, size şu çağrılıyor. Siz bu kişiyi istiyor musunuz? Gerçekten istiyor musunuz? Sanki bana şu aktı. Hani o sizi oyalamıyormuş da siz sanki onu oyalıyormuş musunuz gibi bir duygu aktı bana ama emin değilim. Yani duygularınızı göstermediğiniz için tabii bu enerji aktı. Gerçekten isteyip istemediğinizi pil kartıyla da lütfen e, sorgulama yoluna gider misiniz? Bu kişiyi istiyor. Çünkü bu kişi sizi çok istiyor. Gerçekten çok istiyor. Abi bir fırsat yakalayayım da gideyim, aktarayım kendimi diyor. Siz bu kişiyi gerçekten istiyor musunuz? Lütfen bunu sorgulayın ve o şekilde e, ışık olsun yolunuza. Pil kartı. Çok güzeldi bu açılımda. E, enerjilerinizle buluştuğum için gerçekten çok minnettarım. Çok teşekkür ederim. E, beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olmadıysanız da olursanız ruhumu okşamış olursunuz. Abone olmak zorunda değil arkadaşlar. Ee, herhangi bir kısıtlama yapmam biliyorsunuz. Enerji olarak beni izleyen herkes benim enerjime dahil. Herkes, burada bulunan herkes e, bu e, alması gereken şeyi alması gerektiği için e, beni dinliyordur. E, kesinlikle burada bulunmanız bir tesadüf değil. E, ona inanıyorum. E, İnşallah e, dediğim gibi e, uyumlanabilmişsinizdir. E, ve size dokunabilmişimdir. Çok isterim bunu. Hayatınıza dokunup hayatınıza merhem olmayı, şifa olmayı Rabbimin izniyle çok istiyorum. Ee, tek inanın e, beni motive eden en büyük konu bu. Yorumlarınız, e, beğenileriniz. O zaman anlıyorum ki e, gerçekten e, birilerinin hayatına dokunuyorum. E, gerçekten anlattığım şeyler e, birilerine gidiyor ve e, onlara bir farkındalık yaratıyorum. E, O şekilde bana geri dönüş oluyor. Yani çok teşekkür ederim. Çok uzattım. E, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Daha sonraki videolarımda görüşürüz.